Ama unutmayın, münafıklık öyle güllük gülistanlık vakitlerde ortaya çıkmaz. Her şey güzelken, her iş yolundayken, böyle herkes birbirini severken, ahi, kardeş, işte uhti falan böyle laflar olurken hiçbir sorun olmaz. Ne zaman olur? Allah musibet gönderdiğinde gerçek münafık ortaya çıkar. Nifaklar ortaya çıkar insanların. Öyle bir musibet verir, sağ gösterip solla vurur. Sol gösterip sağla vuruyormuş gibi olur. Yani sokak tabiriyle söylüyorum anlamanız için. Şeytan bazen gelir insan oğlunu öyle bir aldatır ki İbnül Cevzi, Telbisül İblis, bu İbn Teymiye de aynı şekilde kitabında olması lazım. Ben İbnül Cevzi'den hatırlıyorum şu an söylediğimi. Şeytan öyle bir aldatır ki bazen sana büyük bir küfür veya şirki işlettirir ama senin dikkatini küçük günahlara veya normal bir günaha baktırır. Senin gözün sürekli o büyük günahtan sakınmak veya küçük günahtan sakınmak olur. Ama bir bakmışsın kendin küfürde veya şirkte bulmuşsun kendini. Mesela örnek. Bir insan şöyle bakalım, nifakın alametleri dedik ki nedir? Konuştuğu zaman yalan konuşur değil mi? Bir tanesi Allah Resulü öyle dedi değil mi? Veya sözünü bozar. Doğru mu? Veya emanete ihanet eder. Biz diyelim ki emanete ihanet etti, yalan konuştu, sözünü yedi. Bir tane adamı düşünün. Ben bu adama bakarak bundan olmamak için öyle bir duruma geliyorum ki sırf ondan olmayayım, ya doğru söylemem lazım, şöyle yapmam lazım, böyle yapmam lazım diye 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 bir gün Allah beni bir imtihan ediyor. Allah'ın hükmüne gelin diyor. Mesela Allah Azze ve Celle'nin hükmüyle ilgili biz diyoruz ki inil hukmu illa lillah. Doğru mu? Hüküm ancak Allah'a ait değil mi? Böyle inanmıyoruz mu? İmanın aslı değil mi diyoruz? Tamam. Allah'ın hükmüne çağrıldığınız zaman sizin nefsinize dokunan bir mesele olur. Böyle sizi sarsarmışçasına bir durum oluşur. Allah imtihan eder. Sonra sizi Allah'ın hükmüne çağrılırsınız. Ama şunu kendinizce, şimdi şeytan vesvese veriyor. Onu size baktıran şeytan vesvese verir. Der ki şimdi gidersen sen kaybedersin. Allah'ın hükmüne başvurursan. Mesela örnek verelim. Allah Azze ve Celle diyor ki Rabbimiz Estaizu billah ve izâ qîle lehum ta'âlev ilâ mâ enzelallah ve ilâ rasul. Sen o münafıklara denilse ki, münafıklara desen ki veya denilse ki gelin ey münafıklar Allah'ın hükmüne ve Resul'ün hükmüne ra'aytel münâfikîne yesuddûne anke sudûda. Böyle sıvışırmışçasına kaçarak kaçıp giderler münafıklar senden. Gelmezler Allah'ın hükmüne. Anlaşıldı değil mi? Çok fazla ağır bir mesele bu. Ama anlamıyor insanoğlu. Niye? Çünkü o kadar cehalet içerisindeki, o kadar bataklıktaki buradaki günaha düşmeyeyim derken büyük bir küfrün içine girmiş. Adama diyorsunuz ki ya abi Allah'tan kork, gel Allah'ın hükmüne gidelim, bu işi halledelim. Adam öyle bir yuvarlak çiziyor ki, öyle bir takla atıyor ki sırf o hüküme gelmemek için. Hüküm tersine döneceğinden korkuyor kendince. Allah da Nur suresinde diyor ki acaba onlar şundan mı korkuyor? Allah ve Resulü onlara zulüm mü edecek diyor.
Ne güzel söylem değil mi? Rabbimiz diyor ki biz adalete ben indireceğim diyor Rabbim. Madem öyleyse niye Allah'ın hükmüne gitmeyeceğiz? Adamı diyorsunuz ya abi Allah'ın hükmüne gidelim. 25 dakika tam size bahane sunuyor. Diyor ki ya gitsek şöyle olur, böyle olur, mefsedet olur, maslahat olur. Şimdi bunun kafir olduğunda hiç kimse şüphe etmez. Bunlar için Allah Azze ve Celle hemen Nisa suresinin o 61, 62, 63'te diyor ki وَقُلْ لَهُمْ, onlara de ki fi enfusihim kavlen beliga, kalplerini böyle etkileyecek sözler söyle. Ve a'rid anhum, onlarla çalışmaktan yüz çevir diyor. Çalışmada yaş, onlarla hareket etme diyor Allah. Niye hareket etme? Çünkü artık nifakları ortaya gün yüzüne çıkmıştır böyle. Güneş gibi ortada. Bunu niye örnek verdim? Hani şunu anlamanız için. Nifak öyle bir şeydir ki bazen büyük olarak gelir, itikattan eder insanı, akideden eder, küfür olarak, şirk olarak. Bazen küçük olarak gelir. İnsanı günaha düşürür. Allah muhafaza. O da olabilir, bu da olabilir. Onun için tavsiyem her zaman nifak konusunda iyi bir araştırmak, üzerinde durmak, ince ince bakmak, ondan sonra hayatımıza dökmek lazım. Anlaşıldı mı kardeşlerim? Bir gün Hasan-ül Basri'ye sordular, dediler ki nifak nedir dediler. Hasan-ül Basri dedi ki münafıklıktan emin olan da nifak vardır dedi. Cevabı bakın, münafıklıktan kim eminse o münafıktır demek istiyor yani bir nevi. Kim münafıklıktan korkmuyorsa, kendisinde münafık alameti olabilir diye bir korku içerisinde durmuyorsa, sürekli kendini sorgulamıyorsa, hesaba çekmiyorsa nefsini, bu adam münafıktır diyor. Ebu Derda bir gün namaz kılıyordu radıyallahu anhu. Yanında bir tane adam vardı. Namaz sonrasında elini açtı, dua etti. Dua ederken Allah'ım sana nifaktan sana sığınırım dedi. Adam Ebu Derda duayı bitirince dedi ki ey Ebu Derda dedi, seninle nifakın arasında nasıl bir ilişki olabilir ki dedi. Ne alaka dedi. Deyince Ebu Derda dedi ki öyle deme dedi. Allah'ım beni bağışla diye 3 defa söyledi. Sonra adama dedi ki şüphesiz ki o senin bahsettiğin münafıklık öyle bir şeydir ki emin olma sakın dedi. Bir imtihan gelir, bir saat içerisinde böyle mürtet olursun dedi. Bir saat içerisinde dedi. Öyle bir tehlikeli bir mesele. Onun için اَفَأَمِنُ مَكْرَ diyor Allah. Allah'ın imtihanından, Allah'ın mekrinden, Allah'ın hilesinden, tuzağından çok mu emin oldunuz diyor. Allah'ın mekrinden kimse emin olmamalıdır. Korkmak gerekir. Çünkü tehlikeli bir meseledir. Nifak çok çok tehlikeli bir mesele. Yani şirk gizli bir şey giriyor ya hayatımıza. Aynı onun gibi böyle nifakta giriveriyor. Hiç algılamıyor Müslüman. Hayatında nifakın birçok çeşidi olabiliyor. Allah Azze ve Celle bizi nifaktan kurtarsın. Ha ama şunu bilesiniz. Bu nifakın ortaya çıkması hani musibetlerle olur dedik ya Allah'ın imtihanıyla. O geldiğinde zaten temizle pis ayrılıyor hemen.
Öyle mi? وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ. Yemin olsun ki sizden öncekileri imtihan ettik. Ne için? فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Dost doğru olanlarla yalancı olanları birbirine ayırt edelim diye. Bakalım kimmiş münafık, bakalım kimmiş hak ehli diye. Tamam? Onun için imtihanlar münafıklıkla tam bir müminliği birbirine ayırt eden bir musibet diyebiliriz. Tamam? Münafıklık kişide varsa musibet geldi mi o ikisini ayırır böyle. Oldu mu abiler? Şimdi bununla ilgili bir de bilmemiz gereken münafıklık iki çeşittir. Unutmayın. Ehl-i sünnetin ittifakıyla nifakun ekber ve nifakun asgar. Büyük nifak, küçük nifak. Veya diyorlar ki nifakun i'tikadi, itikadi bir nifak, nifakun ameli, ameli olan nifak diyorlar. İkiye ayrılıyorlar. Büyük nifak kişiyi dinden çıkarır. Mesela ne gibi? Ubey ibn Selul gibi değil mi? Medine'de Aleyhisselatü Vesselam gelmesiyle beraber ben müminim, Müslümanım diye kelime-i şehadet getirip namaz kılıyor. Allah Resulü'nün sürekli yanında destekçisi. Her yerde Allah Resulü'nü savunmaya çalışıyor. Ama birinci imtihanla ilk kopan o oldu. Doğru mu? Bu tam bir münafık, tam bir kafir. Allah la takum fihi ebede. Onların kabrini başında bile durmayacaksın diyor Allah Azze ve Celle. Sert tavır takınıyor. Ama ikinci nifak var. O da nedir? Küçük nifaktır kardeşlerim. Bu da zaten bunun üzerine daha fazla duracağız. Büyük nifaka da kısmi girişler yapacağız bazı yerlerde. Biraz önce yaptığım gibi Allah'ın hükmüne çağrıldığı zaman gelmeyenler büyük nifaklı nifaklanmıştır. Küçük nifaka gelince dediğim gibi kardeşlerim bunlara gireceğiz tane tane tafsilatıyla parça parça. Kişiyi dinden çıkartmaz. Evet doğru, ancak mubahlar, çokça mubahlara sarılan insanlar, unutmayın selefin sözünü söyleyeyim. Bu tezkiye ilminde mütemekkin olan imamlarımızın sözleri. Çokça mubahlara sarılan insanlar zamanla küçük günahlara düşerler. Çokça küçük günahlarla iştigal edenler zamanla büyük günahlara düşerler. Çokça büyük günahları önemsemeyenler zamanla küfre, şirke düşerler. Bu minvalde küçük nifakla çokça iştigal edenler, kendilerini terbiye etmeye uğraşmayanlar, sürekli insanları kınayıp kendi nefislerine dönmeyenler bir gün gelecek mutlaka o büyük nifaka düşeceklerdir. Allah muhafaza. Onun için tavsiyem nedir? Biri birini çağrıştırdığı sebebiyle mutlaka Müslüman bunun üzerine çok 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 durmalıdır. Çok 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 dikkat etmelidir. Bununla ilgili kardeşlerim en son olarak şunu söyleyelim. Allah Azze ve Celle bu münafıklarla ilgili Bakara suresinin hemen girişinde dikkat ederseniz birinci olarak hangi vasfı saydı? Müminler. Onlar teslimiyet ehlidir dedi. Doğru mu? Yu'minuna bil gayb. Gaybe iman edenler teslimiyet ehlidir hemen. İkinci kesim kim? Tam kafirler, tam inkarcılar. Doğru mu bunlar? Teslimiyetle hiç alakaları yok. Bir de üçüncü kesim var. İşte burası tehlikeli. Münafıklar. Bunlar biraz teslimiyet, biraz inkar var. Yani işine geldiği yerde teslim olurlar. Zorlayınca nefsine teslim olmazlar.
Münafıklığın genel ahlakı budur, temeli budur zaten. Bazı işine gelmediği yerlere teslim olmamak, kaçamak yapmak, bahane yapmak, işten pazarlıklı, sürekli bir kafasında tüneller çıkartmaya çalışıyor, kafasında delikler oluşmaya çalışır. Allah Azze ve Celle diyor ki وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ. Onlara denilse ki yeryüzünde fesat çıkartmayın, münafıklığı yaymayın insanlar arasında denildiği zaman قَالُوا اِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. Dediler ki biz ancak muslih olanlarız. Sadece biz ıslah edeceğiz. Biz ıslah edicileriz derler. Ala innahum humul mufsidun. Siz dikkat edin. Gerçek mufsitler, gerçekten yeryüzünde fesat çıkaranlar onlardır. وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ. Ama onlar hissetmiyorlar. Yani nefisleri bile hissetmiyorken başka insanlar nasıl hissetsin, doğru mu? Onun için biz burada nifak alametlerini iyi inceleyip nefsimizi önce sorgulayacağız. Sonra bunun üzerine durup Allah'tan tövbe edip düzeltmeye ve ıslahatına yöneleceğiz hayatımızda. Umulur ki Allah Azze ve Celle hepimize iman üzerine canımızı alır da cehenneminden korur bizleri. Tamam abiler? Burada durdurayım inşallah, mukaddime anlaşılmıştır. Bir sonraki dersten inşallah tek tek tane tane gireriz. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyh ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.